Sevgili basın emekçisi arkadaşlarım, hepinize e, Bozkurt'tan saygılar, sevgiler getirdim. E, bugün hem beraber bir e, sohbet edelim istedim. Hem de e, hafta sonu yapacağımız olan e, üç, dört, beş Ekim Enerji, Kültür, Sanat ve Spor Festivalimizin tanıtımını sizlerle paylaşmak için buradayım bugün. Evet, e, Bozkurt ilçesi bizim için, benim için çok özel bir ilçe. E, Denizli'nin ben ona parlayan yıldızı diyorum. E, bildiğiniz üzere Denizli'de e, üç dönemdir belediye başkanlığı yapan tek Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı benim. Bunun gururunu yaşıyorum, bunun onurunu yaşıyorum. Onu da belirtmek isterim. E, tabii ki bu dönemdeki yerel yöneticilik gerçekten e, kolay bir yerel yöneticilikten bahsetmiyoruz. Ben zannediyordum ki üçüncü dönemime geldiğimde artık e, kurumsal yapımız oluşmuş, sistemi ortaya koymuşum, e, mali disiplini sağlamışım. E, böyle rahat ayağımı uzata uzata bir e, üçüncü dönemimi gerçekleştireceğimi düşünmüştüm aday olurken. Ee, ama Türkiye'nin gerçekleri, Denizli'nin gerçekleri ve yaşadığımız pek çok süreç bize e, bunun böyle olmadığını e, öğretti. E, pişman mıyız? Asla değil. Ben her zaman şunu belirtirim herkese. Sorun varsa biz varız zaten. Biz sorunu çözmek için o makamlara gelmişiz. O nedenle e, sorunun olduğu yerde, çözümsüzlüğün olduğu yerde, problemin olduğu yerde iyi yöneticiler orada sorunu çözücü, problemi çözücü, olayı normal hale getirici olmalıdır ki e, iyi bir yerel yöneticilik yapabilsinler. Bizim de çalışmamız hep bu yönde oldu. Evet, e, dediğim gibi üç, dört, beş Ekim'de bir enerji festivali yapacağız, spor festivali yapacağız, kültür ve sanat festivali yapacağız. Festivalimizin e, açılımını size anlatmak isterim. E, neden Enerji Festivali? Biliyorsunuz e, iki bin on dört yılında ilk belediye başkanı olduğumuzda yenilenebilir enerjinin telaffuzu yapılmıyorken biz Bozkurt Belediyesi olarak yirmi bin metrekarelik bir alanda bir megawattlık bir milyon iki yüz bin euroya mal ettiğimiz bir güneş enerjisi sistemi kurmuştuk. Ve biz hala şu anda devlete dövizle elektrik satan bir belediyeyiz. Bunu sonra geliştirmiştik. Ee, her sene bu güneş enerjisi sistemlerimizi yirmi bin metrekareden altmış bin metrekareye kadar çıkabilecek tarzda büyütmeye başlamıştık. Ve belediye olarak da yenilenebilir enerjiye desteğimizi her zaman sürdürmüştük. Örneğin vatandaşımız eğer yeni bir bina yapıyorsa, çatı GES'i yapıyorsa biz onun projesini üstleniyorduk. Ruhsat harcını almayacak derecede bir iyileştirme yapıyorduk ki Türkiye'de bununla ilgili meclis kararı olan tek belediyeyiz. Bizden sonra da bir de Antalya Muratpaşa Belediyesi aynı uygulamaya geçti. Daha sonra biliyorsunuz hepinizin de bildiği üstüne sadece çatı GES'i değil, tarımsal sulamada uygulanan güneş enerjisi sistemleriyle ilgili tarımsal sulama birliklerine bağlı çiftçilere bedavaya yakın sulama elektriği vermekle ilgili bir proje geliştirdik geçen dönemimizde. Ve bu proje sayesinde de Bozkurt Tarımsal Sulama Kooperatifi'ne üye olan e, çiftçilerimize bu olanağı sunduk. Bu, bunun da Türkiye'de başka bir örneği yok. Biz bu kadar enerjiyle iç içeysek o zaman adımız Enerji Festivali olmalı diye düşünmüştük. Ve ilk e, enerji festivalimize başladığımızda Türkiye'nin pek çok enerji firması bize sponsorluk yapmıştı. C V Enerji bunlardan biriydi. Eco Green bunlardan biriydi, sağ olsunlar. Ee, daha sonra e, YEGEM'le, yani Yenilenebilir Enerji Genel Müdürlüğü'yle o kadar çok e, bu işlerle ilgili e, mevzuat açısından beraber olduk ki e, dünyada çok önemli olan Solarex Uluslararası Enerji Festivallerinde beni konuşmacı olarak davet etmeye başladılar. Ve orada Bozkurt Belediye Başkanı olarak önümdeki bir sürü güneş enerjisi sistemi ya da yenilenebilir enerji ile ilgili otoriteye konuşma yapmak benim için çok önemliydi. Çünkü orada konuşmacı olarak altında Bozkurt Belediye Başkanı yazıyordu. Böyle bir enerji e, geçmişimiz olduğu için adımız Enerji Festivali. Tabii bizim başka işlerimiz de var. Neyimiz var? Örneğin Denizli'nin tek muhacir ilçesi Bozkurt. Ee, biliyorsunuz Deli Orman bölgesinden gelen, özellikle Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra gelen e, muhacir vatandaşlarımız tarafından kurulmuş bir ilçe. Denizli'de başka bu kadar muhacirlerin yaşadığı pek çok mahallemiz var ama tek bir yerde kümelenmiş bir muhacir ilçemiz yok.
Ve muhacir kültürünü yaşatmamız lazımdı. Muhacir kültürü çok özel bir kültürdür. Giysisiyle özeldir, yemek adabıyla özeldir, yaşam şekliyle özeldir, temizliğiyle özeldir. Bir de her zaman anlattığımız adımızı Mustafa Kemal Atatürk'ün vermesi. Yıllar önce Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk Denizli'ye e, trenle geçerken e, Bozkurt'taki vatandaşlarımız treni durduruyor. O çiçek veren e, teyzemizi iki sene önce kaybettik ve o zaman küçük bir çocuk çiçek veriyorlar. E, Gazi Mustafa Kemal soruyor, siz kimsiniz, nereden geldiniz? Onlar da anlatıyor, işte biz e, Deli Orman bölgesinden şu zaman geldik, burada Mahmudiye köyünü kurduk, Hayriye'yi kurduk, e, ondan sonra şunu kurduk, bunu kurduk, Sazköy'ü kurduk diye anlatıyorlar. O da diyor ki, Yüce Önderimiz, biliyor musunuz diyor, önce Orta Asya'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan Bulgaristan'a, Bulgaristan'dan tekrar Anadolu'ya gelen gerçek bozkurtlarsınız siz diyor. Ve o gün adımız çıkıyor. Şu anda e, o gün Mahmudiye olan, Hamidiye olan, e, Hayrettin olanlar bizim artık birer yerleşkemiz. Eskiden köyümüzdü, şimdi mahallemiz. Yani adını Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği başka bir Denizli'de ilçemiz yok. Bununla her zaman övünüyoruz. Bunun da altını çizmek isterim. Evet, e, muhacir kültürü dedik. Daha önceki festivalimizde katılanlar bilecektir. Bir muhacir sokağı açtık. Hepsi tek katlı, renkli renkli evleri ol, olan, e, tamamen e, kerpiç kesilerek yapılmış, bahçeli, bahçemizde mutlaka çiçeklerimiz vardır, avlumuz vardır. Öyle çok güzel bir mahallemiz var. O mahallemiz hala var. O mahallemizi geliştireceğiz, biraz daha büyüteceğiz. Evet, muhacir kültürü dedik. E, bu e, festivalimizde e, çok büyük e, kaynaklar elde ettik. Yaklaşık e, üç yüze yakın çok eski Hatıralarda Bozkurt adı altında bir resim sergisi, fotoğraf sergisi açıyoruz. Ee, ilk Bulgaristan'dan geldiği dönemki resimlere ulaştık. İlk Bucak nahiye olduğumuz zamanki resimlere ulaştık. İlk e, Futbol takımı oluşturmuşlar mahalle, onun bir resmine ulaştık. İlk bir kooperatif kurmuşlar, onun bir resmine ulaştık. Böyle çok güzel bir e, verimiz, kaynağımız oldu. Bunu e, o gün açılışını yapacağız. Daha sonra da bunu e, albümleştirip belediyemizin e, veri hazinesine de koyacağız. Bizim için bu gerçekten çok önemli. Sadece e, fotoğraf da değil, yüz sene önceki bir gelinlik bulduk. Bizde orada gelinlik farklıdır. Üsküfe tarzı, donanteri dediğimiz e, muhacir donu ve üstü giyilir. Ve mutlaka e, herkes onu giyer, sadece gelinin anası giymez. Çünkü gelinin anası üzgündür, kız veriyordur. Bu e, geleneklerimizi, göreneklerimizi e, yaşatmamız lazım. O nedenle onları da sergileyeceğiz. Yani elli sene önceki, yüz sene önceki gelinliklerimiz, üsküfelerimiz, kadifelerimiz sergilenecek. Eğer bir de şu anda hazırlığımız sürmekte, o nenelerimizi, teyzelerimizi de e, iknadayım. Onlarla bir defile yapmak istiyorum. Düşünün. E, o teyzelerimiz, o ninelerimiz e, elli sene önceki, otuz sene önceki giydiği giysilerle e, arzı endam edecekler. Benim için çok büyük bir zenginlik diye düşünüyorum. Onlar için de unutulmaz bir anı diye düşünüyorum. Festivalimizin içinde bu da olacak. Tabii festivalimizin içinde e, yöresel ağız tatlarımız da olacak. Muhacirlerin çok özel e, yöresel ağız tatları vardır. Bizde her şey kaymakla yapılır. Dolmayı yaparsınız, üstüne kaymak dökersiniz, fırına koyar çıkarsınız. Sütlü çorbalarımız vardır, cızlamalarımız vardır, dolamalarımız vardır. Her şey bizde e, bu tür e, farklı, dışarıda yiyemeyeceğiniz ağız tatlarımız söz konusu. Bunlarla ilgili de biz her sene zaten mutlaka bir e, yemek yarışması tarzında herkese ödül verdiğimiz, katılan herkese ödül verdiğimiz bir e, yemek seremonisi yapıyoruz. Onu da tekrar e, bu festivalimizde yapacağız. Nenelerimize, teyzelerimize yine cızlamalarımızı, dolamalarımızı yaptırıp herkese e, tattıracağız. Evet, e, Bozkurt e, kültür tarafını bu şekilde özetledim. Spor tarafı. Bozkurt, e, Denizli'de yaklaşık onun üstünde avcılık, atıcılık kulübüne sahip bir ilçe. Bu da özel bir durum. E, ve hem manuel atış poligonu hem otomatik atış poligonu olan ve bu da ikisi de yan yana olan tek ilçe.
E, atış poligonumuzu e, geçmiş dönemde Osman Zolan Başkanım e, Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin olanaklarıyla yapmıştı sağ olsun. Fakat daha sonra işlevliğini yitirmişti, bozulmuştu. E, Nuri Çavuşoğlu Başkanım sağ olsun el attı. E, tekrardan sıfırdan yapılabilecek pozisyona getirdi. Oradaki bütün e, trapla ilgili, skitle ilgili ne kadar makine varsa o makineler tamir edildi. Kimisi yenilendi. Onunla ilgili de bir e, iki gün süren e, atış poligonumuzda bir spor müsabakamız olacak. E, yaklaşık e, yirmi beşli seri olacak. elli dördün üstünde Türkiye çapında e, av, atıcılıkla ilgili sporcu gelecek ki bunların çoğu da e, dereceli sporcular. Belki biliyorsunuz Türkiye şampiyonu bir tane atıcımız da Bozkurt'ta var, bir kasabımız. Satrançta olsun pek çok e, yerde iyi sporcularımız, iyi çocuklarımız var. Bunları tek çatı altında toplayalım istedik. Onların da e, istediği tarzda e, güzel bir bina yaptık. O binanın da açılışını yapacağız. Cumartesi günü sporculara yaptırtacağız bunu. Kendimiz yapmayacağız. Gelen sporcular onu e, açacak. Ki e, o kadar çok madalyamız var ki madalyalarımızın her biri atılıyordu. O madalyaları artık sergileyebileceğimiz de güzel bir köşemiz olacak. Ee, ilk gün bir de açılışlarımız olacak. Ee, son dönemimizde biz e, güzel şeyler yapmıştık. Ee, ben bununla da ilgili Sayın Genel Başkanım Özgür Özel'e gitmiştim. Şunları, şunları, şunları yaptım Sayın Genel Başkanım. Açılışını da sizin yapmanızı istiyorum, gelir misiniz diye bir teklifte bulunmuştum. Ondan da o sözü almıştım. Ama Türkiye'nin e, geldiği durum, özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına gelen durumları bildiğiniz için her gördüğünde, en son Afyon mitinginde beraberdik. Başkanım sana verdiğim sözü tutamadım ama biliyorsun durumu diyor. Tabii ki benim de genel başkanın sözünün üstüne bir söz söyleme gibi bir hadsizliğim olamaz. O nedenle Sayın Genel Başkanımın gelip de açamadığı e, ama bizim işletmeye haiz haline getirdiğimiz e, işletmelerimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Gelen belediye başkanlarımızla ve Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber. Bunlar neler? Bunların ilki e, biz Ankara-İstanbul Karayolu üzerine Bozkurt Kadın Kooperatifimizle beraber bir Avrupa Birliği projesi yapmıştık. Bir güzel yöresel ağız tatlarıyla ilgili bir kafe ve restoran inşaatını yapmıştık ve açılışını yapamamıştık ama işletmemizi açmıştık. Onun açılışını yapacağız.
Bin kişilik bir düğün salonu yapmıştık kendi olanaklarımızla. Onu açamamıştık. Tabii ki düğünler oluyor bir senedir içinde ama resmi açılışını yapmamıştık. Ve bir yüzme havuzumuz var. Biliyorsunuz Bozkurt rakımı dokuz yüz ellilerde olan, e, iklimi Denizli'ye göre daha karasal olan bir ilçemiz. Yani kışlarımız daha uzun ve daha sert geçiyor, yazlarımız daha kısa geçiyor. O nedenle yaptığımız yarı olimpik havuzu biz istedik ki açılır kapanır olsun. Biz istedik ki kışın kapatalım, ısıtalım, hep kullanalım ya da sonbaharda, ilkbaharda. Öyle bir sistem kurduk. Denizli'de bir ilk olduğunu düşünüyorum. Bunun başka yerde rastlamadım. Belki e, sizler biliyorsunuzdur. E, istediğimiz zaman, havanın kötü olduğu zamanlarda yüzme havuzumuzu kapatıyoruz. Hava güneşli olduğu zamanlarda otomatik bir e, açılış kapanış sistemi var. Açıyoruz ve e, bu şekilde bir yüzme havuzu yaptık. Yarı olimpik. Yazın bu yüzme havuzumuza da iki yüz elli tane e, yüzme ile ilgili çocuğumuzu yetiştirdik. Onu da belirteyim. Ki e, esnaflarımız e, biraz daha e, kalabalıklaşalım istedik. Dışarıdan gelenlerle biraz daha e, coşalım istedik. Böyle bir e, sistemde kurulacak. Yaklaşık yüz elli ile iki yüz elli arasında dışarıdan da esnafın geleceğini düşünüyoruz. E, ve akşamları da malumunuz her festivalde olduğu gibi e, yöresel ya da e, dışarıdan ünlü olan sanatçılarımız olacak. İlk gün e, gençlerin istediği Aydilge olacak. İkinci gün e, Denizli'nin e, bence Rock Anadolu'da medarı iftarıdır. Çok severim kendilerini. E, Necati ve Saykolar olacak. Üçüncü günde vatandaşların e, talebi üzerine yaptığımız anket sonucunda çıkan Zara gelecek. Zara'yı ağırlayacağız. Bu şekilde bir üç günlük festival geçirmeyi düşünüyoruz. Allah kaza bela vermesin diyorum. Güzelliklerle geçsin. Ee, size bugün bunları tanıtayım istedim.